Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hava aracı, onaylı hava aracı bakım kuruluşlarında görev yapmakta olan depo personelinin alması gereken süreklilik eğitimlerinden bir tanesi olan depo giriş kontrolü ve depolama eğitimini size anlatmak üzere burada bulunmaktayız. Evet, dersimizin konusu içerisinde içindekiler bölümünde birincisi malzemelere giriş kontrollerinin yapılması, depolama koşulları, ömürlü malzemelerin kontrolü, özel depolama koşulları, MSDS yani Material Safety Data Sheet, ESD, Electrostatic Sensitive Devices, DGR, Dangerous Goods Regulation ana başlıkları üzerinde sizlere dersimizi anlatacağız. Evet, malzeme giriş kontrolleri yani incoming inspection içerisinde dış tedarikçilerden veya diğer depolardan gelen malzemeler muhakkak giriş kontrol işlemine tabi tutulmalıdır. Arkadaşlar aslında bu bir zorunluluktur. Tutulmalıdır şeklinde ifade edilmiş olsa dahi bu işlem yapılmadan hiçbir şekilde malzeme kabulü söz konusu değildir. Malzemelerin giriş kontrolleri depolarda bulunan tesellüm alanlarında gerçekleştirilmelidir. Tesellüm işlemlerini gerçekleştirecek personelin bu işlemlerle ilgili eğitimi almaları gerekmektedir. Bu da zorunlu eğitimlerden bir tanesi. Evet, malzeme giriş kontrolleri içerisinde yani incoming inspection içerisinde malzemelerin tesellüm işlemleri esnasında yapılması gereken işlemler içerisinde komponent, malzeme paketi veya ambalajı üzerinde görsel olarak bir hasarın ve eksikliğin olmadığı kontrol edilir. Edilmek zorundadır arkadaşlar. Komponent malzeme ile ilgili aşağıdaki tabloda verilen gerekli tüm dokümanların eksiksiz olduğu kontrol edilir. Depo çıkış belgesi dahil. Arkadaşlar bu malzemenin türü içerisinde komponent ve sarf malzeme ve kimyasallara karşılık gelen belge türlerini görmektesiniz. Komponentler için EASA Form 1, SHGM Form 1, CAA Form 1, FAA 8130-3, TC 24-0078 belgeleri muhakkak olmak zorunda. CAA Form 1 için EASA Part 21 ise bu bir ilave özellik sağlıyor. EASA Part 21 ise 28.09.2005'ten önce, CAR 21 ise 28.09.2003'ten önce olması gerekiyor arkadaşlar. FAA 8130-3 için tamir edilmiş malzemelerde dual şartı aranır. Dual değilse SHM'e göre işlem yapılır gibi bir ifade söz konusu arkadaşlar. Sarp malzemeler için COC uygunluk sertifikası bu malzemelerin tesellüm işlemi için geçerli olan belgelerden bir tanesi. Malzemelerin tesellüm işlemleri esnasında paket, ambalaj açıldıktan sonra malzeme üzerinde herhangi bir hasar olup olmadığı kontrol edilir. Komponent malzeme ile birlikte gelen dokümanlar, bu sipariş emri, istek belgesi vesaire olabiliyor. Komponent malzeme üzerindeki parça numaralarının uygunluğu kontrol edilmek zorunda. Depolama koşulları, raf ömrü ve son kullanım tarihi ile ilgili bilgiler kontrol edilir. Komponent malzemenin uygun şekilde paketlendiği, yani ATA 300, ESD malzemeler için özel paketleme ve varsa üzerindeki tüm kapak, tapa vesairenin uygun şekilde takıldığı kontrol edilir. Malzemelerin tesellüm işlemleri esnasında paket, ambalaj açıldıktan sonra malzeme üzerinde herhangi bir hasar olup olmadığı kontrol edilir. Komponent malzeme ile birlikte gelen dokümanlar, sipariş emri, istek belgesi vesaire. Komponent malzeme üzerindeki parça numaralarının uygunluğu kontrol edilir. Depolama koşulları, raf ömrü ve son kullanım tarihi ile ilgili bilgiler kontrol edilmek zorunda. Komponent malzemenin uygun şekilde paketlendiği ATA 300 ESD malzemeler için özel paketleme ve varsa üzerindeki tüm kapak, tapa vesairenin uygun şekilde takıldığı kontrol edilmek zorunda arkadaşlar. Tesellüm işlemleri THK Taksim Hat Taksim 002 numaralı depo giriş kontrol formu ile kullanılıyor ve tesellüm işlemleri bu belgeyle yapılmak zorunda.
Malzemeler teslim edildikten sonra THK Taksim Lojistik Taksim 001 numaralı faal malzeme etiketi uygun şekilde doldurulur ve malzeme üzerindeki uçuşa elverişlilik belgesi yani Form 1, COC ve bunun gibi belgeler ile birlikte depoda uygun yere, tabii ki bu özelliklerine göre değişiklik gösterecektir. Kimyasal olabiliyor, lastik olabiliyor. Konularak muhafaza edilmesi gerekiyor. Tesellim kontrolü yapılan komponent malzeme için yukarıda belirtilen koşullardan birinin veya birkaçının eksik görülmesi durumunda komponent malzeme gerekçesini belirten bir yazı ile birlikte karantinaya alınır ve en kısa süre içinde durum ana üstteki depoya bildirilir. Eğer malzeme uçak üzerinden faal olarak sökülmüşse uygun faal malzeme etiketi uygun şekilde ve eksiksiz olarak doldurulur ve gerekiyorsa uygun şekilde paketlenerek depolanır. Depolarda bulunan tüm komponent malzemeler üretici gereklilikleri ve bakım dokümanları gereğince ısı, nem, toz ve olası bir hasardan etkilenmeyecek şekilde kontrollü alanlarda muhafaza edilir. Tüm depolarda ısı ve nem değerleri kontrol edilmekte ve anlık olarak kayıt altına alınmaktadır. Isı ve nem ölçümleri ve bunların takipleri THK Taksim İKM Taksim 004 numaralı form kullanılarak yapılır. Tüm depolar hırsızlık ve bunun gibi istenmeyen durumların oluşmasına karşın kilitli olarak tutulmalıdır. Depolara giriş çıkışlar yalnızca yetkili personel ile sınırlandırılmalıdır. Her depo için uygun personel belirlenerek yetkilendirilmesi gerekir. Malzemelerin depolanması yapılırken farklı yapıdaki lastik materyallerin temas etmemesi, ezilme, kırılma, şekil bozulması ihtimaline karşı üst üste konmaması, hortumların bükülmemesi ve açık bağlantı kısımlarının uygun olarak kapalı olması, kalorifer, kuvvetli güneş ışığı, buhar borusu gibi etkenlerden uzak olması gerekmektedir. Malzemelerin depolanması yapılırken faal ve gayri faal malzemeler birbirine karışmayacak şekilde uygun şekilde ayrılmalıdır. Depolanan tüm malzemelerin üzerinde muhakkak faal, gayri faal malzeme etiketleri olmak zorunda.
Kimyasal ve lastik esaslı malzemeler zaman aşım süreleri ve depolama koşulları dikkate alınarak ayrı bir depoda muhafaza edilir. Ömür durumları sürekli takip edilerek kullanım ömrü dolmuş malzemelerin kullanımının önüne geçilmelidir. Depo, fiziki olarak nem ve sıcaktan etkilenmeyen, direkt olarak güneş ışığı almayan bir konumda olmalıdır. Uçak lastikleri dik pozisyonda güneş ve ışıktan etkilenmeyecek şekilde depolanmalı ve birbirinden etkilenmeleri önlemek için lastikler birbirine temas etmeyecek şekilde muhafaza edilmelidir. Uçak lastiklerinin depolanması ile ilgili koşullar BTEK 002 lastik depolama talimatında belirtilmiştir. Raf ömürlü malzemelerin bilgileri ve ömür takipleri bilgisayar ortamında ayrı bir programla veya bir form vasıtasıyla takip edilmelidir. Raf ömrü dolan malzemeler sistemden çıkartılarak karantinaya alınmalı ve kullanımları engellenmelidir. Raf ömürlü malzemelerin kontrolü ile ilgili detaylı açıklamalar BPEK 2.3D prosedüründe verilmektedir. Hat bakım istasyonlarında bulunan raf ömürlü malzemelerin takibi, hat bakım istasyonunda depolardan sorumlu personel tarafından THK Taksim Lojistik Taksim 011 formu vasıtasıyla yapılması gerekiyor.